Evet, bugün e, bir kardeşimiz için lokma dökeceğiz. İnşallah beğenir. Şöylece hamurumuz kabardı. İkinci kez, kez yağımız kızgın. Bu şekilde koyuyorum. Şuraya İnşallah çekimde bir aksilik olmaz. Şöyle yapayım. Evet. Bismillah diyoruz. Başlıyoruz. Evet, şöyle hafiften hafiften karıştırıyoruz. Bugün bir video izledim. O izlediğim videoda lokmaları iki kez kızartıyorlar. Onu da yapan bir Antep ustaydı. Ben de şimdi böyle alıyorum. Daha çıtır olduğunu iddia ediyordu. Antepli ustamıza inanarak lokmalarımızı alıyorum. Umarım başarılı olurum. Geçen yaptığım lokmayı ben de beğenmedim doğrusu. Görüntüsü harikaydı ama güzel olmamıştı. Umarım bu güzel olur. Görüntüler iyi gibi görünüyor ama Şöyle kızaranları hemen alıyorum içinden. Çünkü ikinci sefer bir daha kızartıyor ustamız. Püf noktalarından biri de yağımız iyice kızdıktan sonra orta ateşe alıyoruz ayarı. Orta ateşte kızartıyoruz. Şimdilik şöyle yapalım. Görüldüğü üzere pişirirken lokmalarımızı mümkün derece karıştırıyoruz. Her şeyden önce telaş etmiyoruz, panik yapmıyoruz. Yoksa elimizi yakabiliriz. Sesleri duyuyorsunuz, kıtır kıtır ediyor ama tepsiye alınca yumuşuyor. Umuyorum Antepli Usta beni yanıltmaz. İkinci seferde görüyorsunuz tepsiye koyarken takır takır sesleri geliyor. İkinci seferde bunlar olmaz inşallah. Evet, son hamurumuz kaldı. Hamur azaldıkça alması zorlaşıyor. Evet, bitti, daha yok. Durum vaziyet bu. Şimdilik bu kadar. Evet.
Evet. Hanım çakmadan bulaşıklarını yıkadık, koyduk oraya. Şimdi Antepli ustamızın yaptığı gibi ikinci sefer atıyoruz. Umuyorum Antepli usta beni yanıltmamıştır. İkinci sefer bir daha kızartıyoruz. Evet. <clears throat> Sevgili Serkan ve Çiğdem ve Radyo Vizyon'daki arkadaşlar için bu hazırlığı yapıyorum. Umuyorum ağızlarının lezzetine göre güzel bir şey olur. Böyle iyice bir görüntü takır takır. İnşallah sonu da takır takır olur. Çıtır çıtır yemesi güzel olur. Evet. Gayet güzel kızardı. Görüyorsunuz. Hemen soğuk şerbetini atıyorum. Görüyorsunuz, şerbet atarken bile takır takır ses geliyor. Umarım yumuşamaz. Aslında böyle yapmayacaktım. Evet. Onlar kızarana kadar şerbette kalsın bunlar. Bakayım. Başka alabilecek bir kap var mı? Orada göremiyorum. Durum o ki bir açık telli kepçe almak lazım. Bazı yayınlarda görüyorum.
Sanırım bu kadar durduğu yeterlidir. Oo, kütür kütür ses geliyor ama inşallah sonra da öyle olur. Dayanamadım, bir tane yiyeceğim. Hmm. Evet. Umuyorum öyle olmuştur. Güzel görünüyor. Neyse, böyle devam edeceğiz. Yayını burada durduruyorum. Evet. <clears throat> İkinci sefer pişenlerimizi de yine karıştırıyoruz. Hemen şerbetimizi atıyoruz. Şerbetin kıvamı tam istediğim gibi oldu. Umuyorum lezzeti de öyle güzel olur. Evet. Bakalım bir. Hmm. Fena değil. Evet, hanım uyanmadan kaçmak gerekiyor. Yoksa yine mutfağımı dağıttım diye kızabilir. Gerçi topladım ya. Bulaşıkları yıkadım yani. Kalırsa bir bunlar kalacak. Sıkıntı yok yani, korkmayın. Bir şey olmaz canım, korkmayın siz. Güzel görünüyorlar. Öyle tahmin ediyorum. Bakayım son yaptığımda bir tadına bakayım şöyle. Hmm. Çıtır çıtır ediyor.
Evet, bunları da iyice kızarttıktan sonra şerbetimizi alalım. Son bir servis kaldı. Evet. Bunları yıkadıkları yerine koyalım. Durum böyle yani. Bunları bir karıştıralım şöyle bir. Allah yarabbim. Çok şükür. Vallahi sesler güzel geliyor. Çıtır çıtır geliyor. Umarım sonu da iyi olur. Şunu ben yiyeyim. En son hamurdu. Şekli bozuk kaldı. Hmm. Umuyorum gidene kadar böyle bu çıtırtıyı muhafaza eder. Göründüğü gibi yaklaşık on dört on beş dakikalık bir çekim oldu. Bulaşığın yarısını yıkadım. Diğer yarısını da yıkayıp hanıma delil bırakmamak gerekiyor. Mutfağı temizleyip çıkmak gerekiyor. Evet. Son malzemeyi de aldık. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar.